Ya akıl alacak gibi değil ya. Samimi söylüyorum sana.
Ya Ali Koç gibi çok önemli bir iş adamı, Fenerbahçe'de bu kadar tecrübesi olan bir Sayın Başkanı nasıl ikna etti bu transferlerde? Yani şimdi acemi desen, ilk kez geldi desen değil yani. Sonuçta Ali Koç bu işleri bilen, Fenerbahçe yönetiminde defalarca en az 3 kere gelmiş, gitmiş. Başkanlığa hazırlanırken projeleri, planlarıyla ya böylesine tecrübeli, böylesine üst düzey bir kişinin bu kadar Comolli'nin yaptığı transferlere göz yumması arka arkaya kaç tane dedin?
30 tane transfer var.
Ya hemen diyorum ya, belki tazminatını falan almadan git diyetmez. Giderim ararım, derim ki Sayın Comolli, Mr. Comolli gel buraya, al şu fireyi götür derim ya. <laughs> Derim abi yani bu kadar para vermişim, bu kadar para harcatmışsın. Menajerlik şirketi üzerinden dünya para kazandırmışsın. Aynı şirketten hepsini yapmışsın.
Saint-Étienne'i biliyorsun değil mi?
Evet.
Saint-Étienne başkan açıklama yaptı. Adam dedi gitti dedi, biz hala borçlanıyoruz.
Evet geldi. Ekrana bakıyoruz.
Ha kızardı, ekran kızardı ya.
Ah kızardı.
Heh, kızardı tamam.
Hadi.
Evet, teşekkür ediyoruz Ercan'a. Vedat Muriç.
Ercan bu gecenin yıldızıdır.
Evet, Vedat Muriç ne yapıyor?
Ercan Şimşek.
Bak 1-2 gün demiştik.
Ercan her zaman kardeşimiz.
Bugün itibariyle yani Perşembe günü 1-2 gün. Ama saat veremiyoruz. Saati bilmiyorum.
Ercan'ı çok severim. Çok da dediği gibi zehir gibidir. Her şeyi yazar. Geçen günü bir anlık
Bak Kosovalı golcü Perşembe günü İtalya'ya gidecek. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Ercan geçenlerde kardeşim arı gibidir, hemen yazar. Bir anlık böyle heyecanla içeride ben dedim ki Galatasaray'ın kadrosu iki tane orta saha bir tane kanat aldığı zaman bu ligin üst düzey takımı olur diye. Kanatla orta sahaya atmış dışarıya, Galatasaray'ın kadrosu bu lige yeterli. Tabii orada yazı da var. Abi bir çıktım, linç kampanyası. Allah'tan programda fark ettik, söyledik, düzelttik yani.
Hayda.
Bazen olabiliyor tabii böyle hata ama Ercan arı gibidir.
Ben Vedat benim için başka bir.
Neden?
Çok severim çünkü.
Neden?
Çok eskiden tanıyorum.
Tamam. Ne yapıyordun?
Çok yani öyle severim.
Kosova'da beraber mi büyüdünüz?
<laughs> Benden küçük canım. Ondan sonra Allah yolunu açık etsin.
Allah yolunu açık etsin. Allah bahtını açık etsin. Kendine bakan bir oyuncu.
Çok çok iyi diyalogları olan, çok sevdiğimiz bir kardeşimiz.
Ben
Bir gün Gençler Birliği Beşiktaş maçı sonrasında golü attı. 2-1'lik maç. Maç sonunda röportaj yapacağız. Röportaja geliyor. Geleyim mi ben bugün seni fazla üzdüm de <laughs> röportajda üzmeyeyim dedi. <laughs> Kulakları çınlasın. Çok severim. Hakikaten. Bak.
ve burada kalmayacak. Bak son yıllarda bu kadar çıkış sergileyen Giresun, Gençler Birliği, Çaykur Rize, Galatasaray ile Fenerbahçe'nin girdiği bir yarıştan Fenerbahçe'ye kendine çok iyi bakan, hani çiğ et bile yer diyorlar.
Evet.
Nijeryalılar için söylüyorlar ya mesela, onun da öyle bir özelliği varmış. Ben Allah yolunu açık etsin. İnşallah orada başarılı olur ve ben oradan da bir İngiltere göreceğini de düşünüyorum yani.
Şimdi Vedat'la ilgili ben de şöyle bir ifade kullanayım. Amacım Galatasaraylıları kızdırmak değil öncelikle, onu belirteyim. Kasımpaşa'dan Galatasaray'a gelen Diagne var. Rize'den Fenerbahçe'ye gelen Vedat Muriç var. Benim için futbolcunun Memleketi, oynadığı mevki vesaire falan, geçmişi falan hiçbir şey ifade etmiyor abi. Onlar fikir veriyor bize. İşte şunu yapmış, bunu yapmış. Ama futbolcunun ahlakı abi. İş ahlakı. Özel hayatında da abuk subuk şeyler yapabilir.
Evet.
Kulübün etik değerlerine zarar vermediği sürece beni ilgilendirmiyor. Abi Vedat'ta ben ilk günden beri Fenerbahçe'de gördüğümüz şey şuydu. Gayet ciddi bir şekilde idmana çıkıyor, çalışıyor. Sahaya çıktığında da aynı şekilde çabalıyor. Bak tekrar söylüyorum, Lines için de aynı ifadeyi kullandık. Kötü oynayabilirsin. Gol kaçırabilirsin, gole sebebiyet verebilirsin. Bunların hepsi futbolun içinde olan şeyler. Ama laubali olamazsın. Oyuna küsemezsin. Takım arkadaşlarına küsemezsin. Vedat gittiği her takımda. Bugün Lazio olur. İnşallah yarın daha iyisini nasip eder. Allah. Gittiği her takımda savaşan, mücadele eden adam olarak izleyeceğiz biz Vedat'ı.
Çok azdır diyorum. Böyle
Fenerbahçe bu anlamda çok önemli bir oyuncu kaybetti. İnşallah yerine gelen oyuncular bu boşluğu aynı şekilde doldurabilirler.
abi böyle kaybederken bu kadar yüksek meblağları kaybetmek düşünemiyorsun. Şu anda oradan gelecek olan para çok.
Belki pandemi olmasa daha da fazlaydı.
Pandemi olmasaydı, milli maçta oynasaydı
Olabilir.
Bu her
Olabilir.
ya da bir şey daha söyleyeyim sana.
futbolcu için farklı.
Galatasaray'a gelmiş olsaydı, Şampiyonlar Ligi'nde oynamış olsaydı, Şampiyonlar Ligi'nde Cenk Tosun gibi böyle 5-6 gol, 7 gol atmış olsaydı çok daha farklı olurdu.
Bak Rodriguez Ankaragücü maçında sakatlandı.
Evet.
Hemen elini kaldırdı, çıktı. Futbolcu tercihidir yani, kınamıyorum.
Tabii tabii kesinlikle. Bunu yadırgamayız.
Vedat sakatlandı. Ters bastı. Abi çıkartamadılar adam oyundan.
Çıkartamazsın.
Çıkartamadılar ve Vedat daha çabuk döndü. Daha çabuk döndü.
Abi futbolcu bu kadar çok paralar kazanıyorsan, bu işten eğer ekmek yiyorsan kendine bakacaksın. En güzel doktor kendin olacaksın abi. Biz mesela başını ağrıyor, vücudunun bir yeri ağrıyor. Ne yapıyorsun? Kendini biliyorsun. Kendini ne yapacağını biliyorsun. Tabii ki bir şey olduğu zaman doktorlar her şeyimizdir. Yani doktor bambaşkadır, sağlıkçılar. Ama futbolcu bu işten para kazanıyorsa ve profesyonelsen kendini en iyi biliyorsun. O ayağının ağrısında devam etmesini biliyor, devam edeceğini biliyor. Dolayısıyla mesela ben bir Lemina'nın örneği vereyim. Bir gün Lemina aynı senin öyle dediğin. Hangi maçta hatırlamıyorum. Lemina bir pozisyonda sakatlandı. Sakatlanmadı. Kendini yere attı. Hoca hemen oyuncu değişikliğini işareti. Daha teris olmuştu. Çıkar dedi mesela. Bazı futbolcular var. Sahte hemen kendini yere atar. Hoca çağırır. Hakan oynuyor musun? Hazır mısın? Hocam oram ağrıyor. Tamam çık der. Bir de gerçekten sakat olan var, çağırır. Der ki oynuyor musun? Oynayabildiğim kadar oynarım der. Mücadele vereceksin. Vedat da bunu çok iyi yaptı. Yapıyor da. Allah tekrar yolunu açık etsin yani. Fenerbahçe de buradan iyi bir para kazandı. O gelecek olan para, Bankalar Birliği'nden gelecek olan para. İşte bundan sonraki süreçte göreceğiz bakalım nasıl kullanacak, ne olacak.
Yolu açık olsun Vedat'ın.
Yani futbolcu olarak da, yani saha içi performansı olarak da giderken de Fenerbahçe'ye kazandıra kazandıra gitti. Allah gittiği yerde gönlüne göre versin. Muvaffak olur inşallah. Bu arada milli takımda da inşallah iyi şeyler yapmaya devam eder.
İnşallah.
Kosova'da biliyorsun baraj maçları oynayacak. Gönlümüz onlardan yana.
İnşallah güzel olur. Tabii bu saatten sonra Vedat'a nasıl yolun açık olsun diyorsak Fenerbahçe'ye de gelecek golcü için de
Dualarımız.
Sayın Başkan Ali Koç'un o Comolli'nin yaptığı transferlerin, bütün o çöp transferlerin hepsini tek başına karşıladığı maliyetin o zararları Vedat Muriç'ten karşılıyor.
hayırlısı olsun diyoruz şimdiden.
Bu transferde Sayın Ali Koç, Comolli'nin en ufak bir katkısı yoktur Vedat Muriç transferinde. Bence yoktur. Var mıdır?
Vallahi ben yurt dışına olan transfer
Ben satmak için aldığını düşünmüyorum geçen sene Vedat Muriç'i.
Vardı ama bu kadar kısa vadede değildi.
Yani evet.
Bu kadar kısa vadede.
Evet, daha doğru.
Planlarında vardı. Bu kadar kısa vade değildi. Bu kadar kısa vade değildi.
Vedat'ın bu pandemi süreci farklı etkiledi birçok şeyi.
Çok.
Vedat'ın da bu kadar kısa vadede Fenerbahçe'den gitmek gibi düşüncesi yoktu. Comolli ile ilgili son olarak şunu söyleyebilirim. Türkiye'den yapılan hiçbir transferde ben Comolli'nin bir dahli olduğunu düşünmüyorum. Zaten olmasına da gerek yok yani. Sen Galatasaray'dan Serdar Aziz'i Fenerbahçe'ye transfer etmek için Comolli'ye falan ihtiyacın yoktu zaten yani.
Orada da mesela Fenerbahçe'de mesela üzerinden bir şirket olup sadece Comolli üzerinden yapılan transferler mesela. Neyse Davilya'yı biraz önce eleştirirsek orada da öyle bir sıkıntı vardı mesela yaşandı. Sonra Ali Koç bunu fark ediyor ve biletini kesiyor.
İşte
Galatasaray Kulübü'nde, Fenerbahçe Kulübü'nde, Beşiktaş Kulübü'nde bunlar olduğu zaman yakalayıp bulacaksın.
Pandemi dönemi bayağı bir etkiledi. Bu bir gerçek kulüpleri.
etkiledi, etkiledi.
Yani mesela şampiyona oynansaydı belki bir de şu anda daha kolay satacaktı Beşiktaş. Veya pandemi olmasaydı Galatasaray ligdeki serisine devam edip şampiyon olsaydı Belhanda ile Feghouli'yi çok daha rahat satabilecek.
Ya şöyle düşün mesela işte baraj maçları oynayacaklar. Kosova devam etseydi orada.
Şu anda
Abi
Yani
daha da yüksek.
benim bir tezim var.
Mesela
Avrupa
Futbolcu
Alexander, şimdi futbolcu için aslında pek fazla değişmiyor.
Şampiyonası'nda bak.
Alexander Sörloth'a bakın. Neler yapıyor milli takımda.
Evet.
Yani 5 maçta 5 gol, 2 asist. Dün akşamki inanılmaz futbolu.
Evet.
Ben de tweet attım yani dedim ki adım adım 35 milyon eurolara doğru yürüyor bu adam. Çok ekstra bir golcü oldu çünkü.
bir ticarette nasıl bir eşya, bir şey değerini bulduğu zaman satıyorsun.
Evet.
Futbolda da futbolcunun değeri buldun mu ismi ne olursa olsun satacaksın abi.
Abi satmakta problem yok.
Vida, ama bak Vida Avrupa Şampiyonası sonrası Sayın Fikret Orman o dönemde Baki Başkan.
Evet.
Ya örnek verdim, örnek verdim.
Ben de diyorum her golden sonra mesela Vida'nın değeri yükseliyordu. Orada satacaksın abi. Değerini bulduğu zaman satacaksın işte.
Ben şimdi ondan bahsetmiyorum Savaş. Yani pandemi olmasa, şampiyon olsaydı belki daha da yükselecekti Vida'nın fiyatı.
Tabii ki.
Veyahut da örnek veriyorum İsviçre milli takımından Mehmet Emin Uluç çok iyi performans gösterecekti Fenerbahçe forması giymiş.
Abi beni niye İsviçre milli takımına gönderdin?
Ya hadi tamam Hakan Gündoğar çok iyi oynadı.
Gözü. Tamam. Heh.
Gitti Juventus istedi 40 milyon euroya sattı. Yani oradaki turnuvadaki müthiş performansıyla. Ya pandemi benim böyle dezavantajları da oldu futbola.
Oldu. Yani orada kritik nokta şu. Vedat transferi olduğu için söylüyorum. Avrupa Şampiyonası'na giden bir Kosova milli takımı hayal ediyorum. Orada Vedat'ı düşünüyorum. O zaman bunun minimum iki katı fiyatlar konuşurduk biz.
Kesinlikle. Ben de onu söylüyorum.
Minimum iki katı, minimum iki katını konuşurduk.
Kesinlikle.
Burada kritik nokta şu Savaş, bir de sen dedin ya değerini bulursa satarım. Abi değerini bulunca satmakta problem yok.
Bizim bir de şöyle problemimiz var. Yerine koymak. Her futbolcu satılır abi.
Mesela şimdi kimi koyacaksın Vedat Muriç'in yerine?
Abi onu söylüyorum.
Şöyle Vedat Muriç gibi kısa vadede satabileceğin bir futbolcu mu? Yoksa Cavani gibi son sahibinin sen olacağın bir futbolcu mu alacaksın?
Abi şu anda bu sezon üzerinde söylüyorum. Seni şampiyon yapacak golcü alacaksın.
Aynen ben de öyle.
Ama şöyle bir problem var. Mesela şunu sorayım ben size. Fenerbahçe Gökhan Gönül'ün yerine kimi koydu? Caner Erkin'in yerine kimi koydu? Söylüyorum. Gökhan Gönül'ün yerine ancak şimdi Gökhan Gönül'ü geri koydu. Caner'in yerine de yine ancak Caner'i koyabildi. Bak adamlar gittiler. 4 yıl sonra geri geldiler. Bunlarla doldurabildiğin yerini.